Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Cursed Garden oynayacağız. Bu da bir korku oyunu. Konuyu bilmiyorum. Hemen başlayalım. Bayağıdır yoktum zaten.
Piyasada yok muydu?
Piyasada yoktuk, evet.
Parkı kontrol et. 0'da 4. 0'da 4 ne anlamadım ama sen et. Herhalde 4 tane park var.
Taciz ettik galiba. Bir oldu çünkü.
Hı hı.
Arkadaşlar artık kızım var. Kedim yani, kızım.
Biz kendimiz yaptık.
Yok, ben doğurdum. <laughs>
O nasıl oluyor peki abla?
Bu adam niye burada, biz niye onu kaldırmadık mesela? Çok saçma.
Uyuyamadım.
Hı hı.
Bu ülkedeki özgürlüklerden haberin yok galiba senin.
Şurada bir şey mi var? Dans eden bir şey var burada.
Cin düğünü mü yapıyorsunuz lan?
Oh, lunchbox, my midday thrill.
Yine aynı model ya. Bak o adam her yerde var.
With every bite, I get my fill.
Şey mi? Otel sahibiydi değil mi?
Damien'in orada olduğu var ya, Damien.
Tam otel sahibiydi değil mi?
Ha.
Boss.
Dünyanın hazır hazır modeli yani.
Şimdi döneceğiz, kimse olmayacak, bak izle. Merhaba canım.
Canım.
Koşarak gidelim şimdi. Arkamızdan koşuyorlarmış var. Siz sakın kardeşler, sizin bir zararınız yok gibi. Ama da gece vakti de hiçbir şey yapılmaz burada ya.
Niye?
Dans ediyorlar.
Etmesin. Sen karşı mısın?
Şimdi birinci neydi be? Biz birinciyi görmedik.
Ben de anlamadım.
Bir şey mi vardı? Biz görmedik mi? Gözüm kaçtı. Buradan biri vardı acaba? Kapat kapıyı, kapat. Balta var. Nasıl kendi kendine açıldı lan bu?
Ne bileyim.
Abi sen 1,5 saate bir parka kontrol mü ettin? Şu baltayı versene sen bana. Adam keselim biraz. İmdat.
Ne diyor? Senin sıran mı diyor.
Evet.
Abi kurban olayım, ben bir şey yapmadım. Daha buraya gitmeden bir diyor bak. Burada hiçbir şey yok mu? Ben mi göremiyorum?
Belki de çitleri kontrol etmiş.
Abi koşma varsa demek ki biz sıçtık yani. Bir şey bizi kovalayacak.
Kadraj da çok yanda duruyor ya. Kamerada bak. Ortalık kendine. Hah.
Aa! Kardeş iyi misin?
Adamı uykusunda öldürmüşler ya. Polis gelmiş ha. Eleman çok gizli bir hani garip bir şekilde ölmüş. Cinayet hakkında bir şey biliyor musun? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Yanındakiler nerede? İki tane daha vardı.
Bir kişi. Yani üç kişiydi.
Tamam.
Başında.
Hayır, diğeri de polis. Değil mi?
Yok. O polis değil o arkadaş. Oldu be, her şey normalmiş gibi.
Çok gerildim ya.
Niye?
Bilmiyorum. Abi sen buraya benim kapıma özel güvenlik koyar mısın?
Yakışıklı güvenlik.
Aynen. Kelepçe alsa bile okey bence. Kediden korktum. O baltayı alamıyor muyuz ya? Bence şart şu an.
Şart.
Şart. İmdat. İmdat, kapı açık. Kapımızı kırmış.
Ne olur.
Burayı kapatmış bak. <laughs> İmdat ya, imdat ya. Ben nereye sığınacağım? Her yerde bir ceset var. Ananı sikeyim.
Selamünaleyküm abiler. Ve esselamu.
Koşacağız, kesin kesin koşacağız.
Hayır, oyun bitti bence.
Böyle çabuk bitemez.
İddialaşalım mı? O ne?
Hoş.
Hiçbir şey yok mu ya? End.
Kaçtık herhalde ama. Bu ne amına koyayım, kafasında bir şey var.
Allah. Bu oyunu bu kadar kötü yapmak için ne kadar efor verdiniz hocam.
Harbi grafikler falan okey gibiydi. Ben niye çabuk geriliyorum ya?
Bu benim hayatımın en korkunç konuydu.
Günüydü.
Ve bu parka bir daha gelmeyeceğim. Burada olan şeyleri yapan olayı, hani mevzuyu gerçekleştirenler, ya yok ne gerçek olay aşkım.
Gerçek olay mıymış?
O gerçek olabilir mi ya bu? 3 gün üst üste birileri ölecek, park kapanmayacak he. 4. güne bekleyecekler ayin yapmalarını.
<laughs>
Tarikat tutuklamışlar.
Ha. Oyun güzel gibiydi ama çok saçma bitti yine.
Bok gibiydi bence.
Bence bir tık güzeldi. Çok da fena değildi şimdi yalan olmasın. Ben gerildim yani, biraz korktum. Oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Dikkat edin kendinize, görüşmek üzere.